Merhaba, biliyoruz ki her dönemin kendine has güncel olayları olabiliyor. Bu dönemde de çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi yatırım nasıl yapılır ve diğer bir soru yatırım neye yapılır? Ben de günler önce gazete okurken yatırım yapmayla ilgili ve borsayla ilgili bir yazıya rastladım. Şimdi bu yazıyı size aktarmak istiyorum. Öncelikle borsanın nasıl çalıştığını öğrenmek ve nasıl yatırım yapacağınızı anlamak çok akıllıca bir karardır denilmiş. Çünkü ne kadar erken başlanırsa para biriktirmek, ev satın almak ve emeklilik gibi mali hedeflere ulaşmak için o kadar fazla vakit olabilir. Ancak borsaya yatırım yaparken dikkate alınması gereken de bazı faktörler vardır. Birincisi, farklı yatırım ürün ve türleri ile her birinin içerdiği faydalar ve riskler hakkında kendinizi eğitmeniz, anlamanız gerekli. Neden? Çünkü farklı yatırım ürün ve türleri neler olabilir? Hisse senetleri, tahviller ve yatırım fonları gibi araçlardır. Bunlarla ilgili nasıl yatırım yapılır? Getirileri nasıl ve ne zaman olur? Buna dair bilgi edinmeniz sizin için çok yararlı olacaktır. Özellikle bu konuda tecrübesi olan insanlardan bilgi edinebilirseniz, güvendiğiniz kaynaklar varsa çok daha fazla adım önde olabilirsiniz bu hususta. İkincisi, farklı türdeki ürünlerin bir karışımı piyasanın iniş ve çıkışları sırasında riskin yayılmasına yardımcı olur. Buna sepet veya portföy denir. Bu önemlidir. Yatırım sepetinizde neler var? Mesela iki farklı yatırım aracı aldınız. İki farklı menkul kıymetiniz var. Birisi bir şekilde değer kaybetti piyasanın o anki durumuna göre. Ancak diğerinin muhakkak değer kaybetme gibi bir olasılığı olmadığı için birinde değer kaybetmiş olabilir yatırım aracınız, ancak diğer yatırım aracınızda değer kaybı yoktur. O nedenle onda bir kayıp yaşamadığınız için riskiniz yayılmış olur. Bunu da dikkate almakta yarar vardır. Aklınızda olması gerekenler neler yatırım yaparken? Birincisi, tüm parayı borsaya koymayınız. İhtiyacınız olmayan parayı koyunuz. Çevrim içi yapılan dolandırıcılıklara karşı dikkatli olunuz. Çünkü hayal satmak isteyen insanlar olacaktır büyük ihtimalle. Yatırım fırsatı kulağa inanılmaz, yani gerçek olamayacak kadar iyi geliyorsa muhtemelen öyledir. Yani gerçek değildir büyük ihtimalle denilmiş. Herhangi bir şeye yatırım yapmadan önce temel kurallarını çevrenizdeki güvendiğiniz yatırım bilenlerle birlikte gözden geçiriniz. Bu çok kıymetlidir. Çünkü insanlar şöyle bir şey yapabiliyorlar. Bir konuda eğer tecrübeleri yoksa ya da o konuda bilgi sahibi değillerse Biraz mucizelere ya da masallara inanmak gibi bir şey oluyor. Devamında neler olacağını bilmeden bir anda çok para kazanılabileceğini zanneden insanlar olabiliyor. Ancak para o kadar kolay, o kadar kısa sürede kazanılamayabiliyor. Hayatın gerçeklerini ve piyasanın gerçeklerini dikkate almakta çok yarar var. Limit belirlemeyi düşününüz ve kaybetmeye hazır olduğunuzdan daha fazla para yatırmadığınızdan emin olunuz. Küçük başlayınız. Çünkü asıl amaç iyice öğrenmek, bir gecede milyoner olmak değildir. Piyasanın yukarı ve aşağı hareket etmesiyle al-sat yapmayınız denilmiş. Dikkatli olmakta yarar var. Bu konuyla ilgili eğer yine güvendiğiniz insanlar varsa, eğer değer kaybı söz konusu oluyorsa onunla ilgili iyi düşünürsünüz. Çünkü bir anda düşüş de görebilirsiniz. Değeri de düşebilir almış olduğunuz yatırım aracınızın. Dikkatli olmakta yarar var. Her zaman, her kural, her şey için de geçerli değildir. Bunu da belirtmek isterim. Birleşik getiri kavramını öğreniniz. Bu sizi zengin yapacak kavramdır denilmiş. Sosyal medyada öne sürülen her yeni yatırım çılgınlığının sizin için doğru yatırım fırsatı olmadığı gerçeğini anlayınız. Düzenli ve sürekli yatırım yapınız. Yatırımın en iyi formülü budur denilmiş. Bana soracak olursanız ben riski çok fazla seven bir insan değilim. Bir iktisat mezunu olarak hiç kredi kartı bile kullanmadım, kredi kartı edinmedim. Ancak belirli konularda yatırım yapmak isteyen insanlar için bu bilgilerin yararlı olacağını düşündüm. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.